Yeni bir günden herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Zorla yakaladım ya. Bakın nasıl sinir oluyor. Gel aşkım bana. Ay kızım. Yatağın üzerinde zıplamak istiyor. Arkadaşlar saat beş buçukta uyandım. Beş buçuk. Geç yatmama rağmen. Yani ne yaptım şimdiye kadar kahve içtim. Şu an saat altı buçuk. Eşim uyandı. Gitti kahve içmeye. O uyandıktan sonra hemen daldım yatak odasını falan toparlayayım dedim. Şimdi buraya geldim diye bu da arkam sıra geliyor. Oh, bugünü bir şekilde atlatacağız. <laughs> Ay beş buçuk ne ya. Bir de alarmım var saat yedide. Hani yedide kalksam diyorum sekize kadar. Böyle bir güzel oturursun kahveni içersin değil mi? Normal insanlar gibi. Bir saat kahve içtikten sonra sonra kalkarsın işte. Sandviç yaparsın, oydu buydu. Yok. Nerede? Beş buçukta uyan sen. Neyse en azından toparlayayım ortalığı. Şimdi kahvemi içtim de ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Mişom nereye yatmış aşkım ya. Mişom. Gel bakayım göstereyim size. Gel oğlum. Gel. Görüyor musunuz merdivenlerde? Aşkım. Gel bakayım buraya. Ay hemen sevdim Mişo'yu. Aşkım diyorum ya, bu da geliyor. Ay bildiğiniz gibi akşamdan her yerini sildim süpürdüm. Makineyi işte açtım. Şu an doldurdum tekrardan. Ve varmış ya öyle saati. Saat kaçta bitsin diye. Onu ayarladım. Biz gelir gelmez diğerini. Ha, yani çıkarayım. Makine yıkansın biz yokken. Öyle. Bugün bugünden böyle bir bayağı bir toparlayayım diyorum. Yani akşamdan başladım da cumartesine işim kalmasın. <laughs> Ben yine döndüm <clears throat> fabrika ayarlarıma. İş kalmasın, ne yapayım? Değil mi kuzum? Hadi çıkalım yatak odasından da. Burası da tamam. Yukarısı da tamam. Ali uyuyor değil mi aşkım? Dur bakayım. Misyon güzel mi buraları? Bunlar ne? Ben akşam silip süpürmedim mi? Kim taşıdı bunları? Ha? Patilerin altında bak kum kalıyor, kum. Bir daha süpür de. İşin ne de? Değil mi? Başka işin yok. Süpüreceksin. Hadi tamam, topla patini. Hadi topla. <laughs> Rahatını mı bozdum senin? Havamız kapalı. Büyük ihtimalle yağmur yağacak.
Şu çiçekleri dışarıya çıkaracağım. Evet, o kedinin mamasını alacağım demiştim ya. Almadım akşam, bilemedim. Bu çiçekler çıkacak dışarıya. İnşallah bu saatten sonra eksi olmaz diye düşünüyorum. Komple zaten dışarıda duruyorlardı biliyorsunuz, kış için aldım. Sonra şunu alacağım oraya. O köşeye şunu, şunu alacağım. Buraya da suyun yanına mamayı koyacağız. Öyle en azından istiyorum, düşünüyorum. Bir şey çıkacak mı? Gel bakalım, dışarı çıkmak istedi. Hadi, hey, sen de mi çıkacaksın? Hadi bakalım. Sabah sabah. Aman, saat altı buçuk gibi değil ya. Çok aydınlık maşallah. Kuzum. Ve bu, bu hafta mı acaba? Yok, gelen haftaya. otuz biri galiba. Ha, pazar günü. İşte cumartesi pazara bağlayan gece saatlerimiz değişecek. Göstereyim şunları. Dur bakayım. Pufi. Ne yapıyorsun kızım? Ha? Çok güzel dışarısı değil mi? Ay şunlar niye kuruyor arkadaşlar ya şunlar. Kurumasın. Bakın bu çok güzeldi rengi böyle. Bir mavimsi bir şeydi. Bakar mısınız komple kurumuş. Nasıl olacak bu iş? Beceremedim. Şu çiçek işini beceremedim. Oyuncaklar da burada. O çiçekleri şu köşeye alacağım. Kabak kafa gelecek buralara. Şu kabak kafayı nereye koyacağımı bilemiyorum. Korkuyorum. Benimkiler kırar diye. O yüzden o sepetin içinde tutuyorum. Sümbülcüklerim de gitti. Ya dondular ya da geçiyorlar artık. Bakar mısınız? Pufi, ne yapıyorsun aşkım? Mişu nerede Mişu? Oğlum. Güzel mi? Ne var ne yok dışarıda? Öyle sabahın köründe bizim evin halleri. Salatama bakar mısınız? Şu salatalardan bolca alacağım, koyacağım. Dün böyle bir hmm, kurumuş gibiydi. Eşim diyor sen bunu sulamadın mı? Dedim hayır. <laughs> Yağmur yağmıyor mu oraya? <laughs> Yağmıyor dedi. İki bardak su koydum, hemen canlandı. Aşkım. Ay nasıl mutlu. Nasıl mutlu. Mişo orada ne yapacaksın? Bakın ya, bakın şuna. Bak. Kuzum güzel mi yerlerde yuvarlan, sonra bu gübürleri getir içeri, tamam mı? Benim başka işim yok. Bak gördün mü kafana yapışmışlar. Tamam mı oğlum? Hiç eksik etme gübürleri. Kalk oradan. Kız. Bak. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Perişan. Sakın Mişo'yu sevmeyeyim ben. Bakar mısın şimdi? Acaba görüyor musun? Bak şimdi.
Kız ne yapıyorsunuz? Pufi yiyeceksin sopayı. Aa, oyun oynuyorlar. Kavga mı ediyorlar, oyun mu oynuyorlar tam bilemedim. Ne oldu? Yedim patileri. Ama çok enteresan bir şekilde Mişo ona vururken hiçbir şekilde tırnaklarını çıkarmıyor. Oyun oynuyorlar büyük ihtimal. Çatma. Çatma. Abi o abi. Hadi dondum, içeriye giriyor. Kız sabah sabah. Gel buraya. Pufi. Şş, ben kime konuşuyorum? Ben kime? Bak bak bak. Bak. Çıkın oradan. Çabuk içeri hadi. Hayır kızım. Kız çok erken. Gir içeri. Bak kovacaklar bizi buradan. <laughs> Geçmeye çalış. Yürü. Sin gidi. Çabuk. Komşulardan şikayet geliyormuş. Köpeğinizi susturun diye. Mişo hadi gel oğlum. Kalacak mı biraz daha? Ama sen niye havlıyorsun? Öyle şeyler yapmayacaksın, tamam mı? Gel. Aksiyon bitmiyor. Kız yürü. Vallahi ben bunların arkasından koşuştururken nasıl alıyorlar o kiloları ya? Nasıl alabilirsin yani? Alamazsın. Yürü içeri. İçeri çabuk. Çabuk içeri. Hadi bakalım. Güne devam. Şimdi airfryer'de ekmekler pişiyor. Taze taze ekmek, yumurta. Yumurta istediler. Sen ne istiyorsun aşkım? Sen de mi yumurta yiyeceksin? Biliyor musun bu haşlanmış yumurta yiyor benimki. Ama sadece sarısını yiyor. Değil mi? Değil mi kuzum? Hadi bakalım. Koydum yumurtalar haşlansın. Yiyecek mi yumurta? Nasıl mutlu yumurtayı görünce. Mutlu oldu. Hmm. Ekmek, ekmek, ekmek. Minik ekmekler. Şimdi bir tur daha atayım. <laughs> Bir tur ekmek daha atayım. Sonra eve gelince ekmeğimiz olsun. Ben bugün ne yiyeceğim? Kafamdaki menüyü kararlaştırdım. Almıştım o balık çubukların, çubuk değil onlar da işte balık. Onu yapacağım bugün kendime. Karar verdim. Gelince airfryer'de ileriye çıkarsam mı acaba, derin dondurucuda çıkarayım. Buzdolabına koyarız, hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım, bir tur daha ekmeği pişirdik mi? Sonra sandviçtir, odur budur. Zaten saat sekiz oldu. Bir saatimiz var.
Daha hiç yemedim şu ekmekten. Ve dur şimdi gürültü oluyor, uzaklaşayım şu airfryer'den. Aa, neydi o? Lavaş, lavaş, tortilla işte neyse ondan almıştım ya. Ha, onlar bitti. Şimdi yine alacağım. Fakat daha büyük markete gitmem gerekiyor. Rewe gibi, belki Tegut gibi. Hani daha çok seçenek olan marketlerde onun böyle tam tahıllısı, işte esmeri, siyahı var. Onlardan alayım diyorum. Zaten bir güzel abandım. Yani canım sandviç istediğinde, böyle pizza tipi bir şey istediğinde iyi geliyor. En azından onları alayım ama bakacağım şimdi arkasına. İşte yazıyor ya kaç e, kalori falan diye. Göreceğiz. Sonra planlarımda ne var? Şunların her birini makineye atıp yıkayıp ne oluyor be? Ha, şeyler, kalorifer. Onları yıkayıp ha, şeyler var ya, hurç, ne, ne deniyor onlara bilmiyorum. O torbalar var ya, sonra vakumla çekiyorsun böyle. Tüm kış montlarını ama erkendir daha diye duruyorum. Erken yani soğuk olur mu? Eksi olmaz büyük ihtimalle. Çok mu soğuk olur? Bilemiyorum. Bunların her birini toplayacağım. Kalabalık yapıyorlar burada. Çok canımı sıkıyorlar. Ama malum. Ne yapayım? Dışarıda da var. <laughs> Dışarıda koyduk diğer askılı. Bu da var. Yine yetmiyor. Her yer mont. Ay bir yaz gelse de atsak şunları. Bir dönsek tişörtlere, değil mi? Kapıyı açık bıraktım. Hmm, benimkine kahve yetmedi. Bir kahve daha. Kapatalım kapıyı. Öyle. Onu da yapacağım. Pazar günü mü? Cumartesi günü mü? Artık bakacağız. Biraz daha beklesem mi diye düşünüyorum ama olmaz yani. Bu saatten sonra o kadar soğuk olmaz. Göreceğiz. Annemin dediği gibi kar yağacak ya. <laughs> Bekleyin biraz bence. <laughs> Öyle diyordu ya. Hadi bakalım işe gitme zamanı. Benimkiler önden gitti. Dün de pek park yeri yoktu. Biraz uzağa park ettik. Bugün bir arabayla gidiyoruz, her birimiz bir arabayla. Yeter o kadar, oğlumunkini sürdük ya. Ve eşim bana kızdı. Cuma bugün dedi Zeynep dedi, saat on sekize kadar yüzde yüz çalışacağız. Al yanına yemek. Yani yedi olur biz eve gelene kadar. İyi dedim, aldım. Közlenmiş biberim vardı, iki tane kırmızı biber. Onları koydum yanıma. Hazırlığım da yok ya, balık yiyecektim ya ben. Neyse balığı da cumartesi yerim. O yüzden kaşar koydum öyle. Elime geleni üç yumurta, aa, peynir karıştırdım böyle bir kabın içine.
Oh. Bir ara yerim artık. Akşama da acıkırsak acıkırız. Bir günde elme. Atlattık mı? Tamam. Öyle. Gidelim şimdi. Çalışalım. Oh. Bugün de atlatalım. Şimdi Tegut'a geldik arkadaşlar. İşten çıktık. Dur bakayım. Burada böyle diyet e, lavaşlar varsa onlara bakacağım. Çileklere bakar mısınız? Dur, parmağımı göstereyim. Parmağımdan kıyaslayayım. Oğlum gördü. Ah tamam. Durun bakayım şimdi hangisinden alacağız? Kuzum. Bu ne? Tortilla. Fat corn. Hmm. Mısırlı bu da ya. Mısır olmasın. Mıs Aa, bunlara bakın. Cep gibi yapmışlar bunları. Dolduruyorsun içine. Enteresan. Bakayım şunun kalorisi falan nerede yazıyor? Hiçbir yerde bir şey. Ah tamam. Aa, yok. Bu da olmadı. Şunlar da güzel de. Bio. iki yüz otuz altı kalori. Şunları buldum. yüz yetmiş kalori bir tanesi. Benim aldıklarım iki yüz altmış kaloriydi. Şundan al. Oğlum ne oynuyorsun arabayla? Şundan alayım ben. İki, üç tane alayım. Ay burada çok değişik ekmekler var arkadaşlar. Şunlar misal. Bakar mısınız? Güzel de görünüyorlar. Şurada var. Şurada bir şeyler var. Protein. Post protein diyor. Hmm, yumurta akınla falan. Kalorisi ne kadar? Bu da yüz yetmiş dokuz. Bir de şundan alayım. Hadi bakalım. Çok fazla bir şey almayacağız. Dediğim gibi burada ekmek çeşitleri çok olduğu için buraya geldik. Hadi oğlum gidelim. Sen bir şey alacak mısın başka? Tamam. Şurada kızım yok. Kızım olsaydı şimdi vegan ürünlerden alacaktım. Bakar mısınız? Komple buzdolabı vegan. Ama kızım gelince gelince alırız. Hadi bakalım. Devam. Başka? Ali salam var. Ben almıştım bakkaldan. Peynirler. Peynirim var mı? Var. Hadi buradan. Buradan devam. Biz geldik yine çipslerin yanına. Bak başıma gelenler bak. Oh. Tatlılar, çipsler. En sevdiğim Waffles.
Alalım iki tane gelmişken. Ay benimkiler biliyor musun şu sirkeli falan seviyorlar. Ay hiç yemem. Çok ekşi. Çok. Başka? Allah Allah. Normal çipsleri nerede bunların? Ha, tamam. Eşim de şu normal seviyor. Ben şu kıvırcık olduğu için seviyorum ama çok sert onlar diyor. Dedim hiç değil. Buldun mu oğlum içeceğini? Hı hı. Nerede? Ha, dur şu fıstıklardan alalım. Şu fıstıklar da güzel. Ha yok. Bu acıymış oğlum. Ha, bir acı bir tatlı. Hadi bakalım. Devam. Buradan geçemeyeceğiz. Ve çikolata. Aldım. Yine aldım. Ne yapayım? Öyle biberle kaşarla karton atılmıyor arkadaşlar. Tüm gün. <laughs> Gerçekten yedim ama bugün ı-ı, olmuyor. Eşim dediyse öyle mercimekle falan o kutular atılmıyor. Aldın mı oğlum? Hı hı. Bu kadar. Hı hı. Hadi gidelim. Hadi eşim bizi bekliyor. Ben inmeyeyim dedi. Siz çok şey almayacaksınız dedim. Hayır canım. Şey almaya, ekmek almaya giriyorum kendime yani. Lavaş ekmeği. Söyle. Hiç bilmiyorum oğlum. Bak şunlardan alalım mı evde? Yer misin? İndirimde. Tamam. Çok hafif. Bakayım başka neler var. Bunları ben çok seviyordum eskiden. Hala seviyorum da. Neyse. Çiçekler, çiçekler. Şu kasaya oğlum. Eve geldik. Bizi karşılayan Mişo oldu. Değil mi oğlum? Pufi yok. Pufi teyzesinde. Değil mi aşkım? Gel dur. Oy dur. Dur azıcık seveyim seni. Of. Ay arkadaşlar şu an saat yediye on var. Yani eşim çok haklıydı. İyi ki yemek aldım yanıma. Ama beni hiçbir şekilde doyurmadı. <laughs> Aynen dediğim gibi öyle biberle, peynirle falan o şeyler atılmıyor, o koliler. Ay bittim bittim. Şimdi bir şeyler atıştıracağım hemen. Artık yedi, ne yapayım? Bu akşam erken uyumamız gerekiyor. Yani gerekmiyor da işte erkenden yatarsam uykumu alabilirim diye düşünüyorum.
Çilekleri yiyor.
Oğlum ay ay çilekçi. Hadi meyve sularını da al git. <laughs> Dal.
Çileğe bakar mısınız kafam gibi. Bu şimdi biri bana desin bu doğal olduğunu. Yani mümkün değil. Yeme diyorum bunları, yeme. Yani güzel değil onlar diyorum ama dinlemiyorlar, dinlemiyorlar arkadaşlar. Çocuk işte dinleyemiyor. Dinlemek istemiyor daha doğrusu. Hadi bakayım üstümü başımı bir değiştireyim. İki dakika bir soluklanayım. O arada da ne yiyeceğim bilmiyorum ki. Tuzlu etimden yerim. <laughs> Tuzlu et yani en az zararsızı diyeyim. Ve bir bardak da turşu içeyim. Lahana turşusu suyunu. Hı, mis gibi. Tamam, buldum. Şu an buldum, uydurdum hemen kafadan. Şimdi kızımı almaya gidiyorum. Ablacığım aradı. Daha doğrusu önce ben aradım. Kız dedim neredesin? Saat yediyi geçiyor. Ay biz de çok güzel oturuyoruz bahçede diyor. Dedim hadi gelince ara beni de. Geleyim dedim hani bize kadar da getirmesin. Yol yapmasın. Dedim ben sizden gelir alırım. Oh, gelmiştir onlar. Hemen gideyim alayım şimdi. Nasıl mutlu olacak ben görünce aşkım. Kızım. Tamam. Bağırma. Ay bir karanlık, bir şey görünmüyor aşkım. Çakalım. Kız ne oluyor? Durun, durun. Ay. Ma. Bak. Kız bir de karanlık, bir de bir şey görünmüyor.
Aman kestiler.
Ya. Ay. Bak bak bak. Ne oluyor? Tamam. Hanginiz? Ha, kız. Hanginiz? Hanginiz? Hanginizi seveyim acaba? Ay ben de seni çok ben de seni çok özledim. Kızım. Pufi. Dur oğlum. İki dakika kızımı sevebilir miyim? Ne olur? Aşkım. Ay ben de seni çok özledim. Ay gezdin mi sen? Saat kaç oldu? Siz niye gelmiyorsunuz eve? Ay siz gidin gezenler.
Gezgin.
Bak bu da beni istiyor. Oğlum. Ahalisi mutfakta yemek yiyor. Ben kaçtım kızımın odasına. Saat sekiz buçuk oldu arkadaşlar. Ay böyle çabucak ah, dana sosis Rindwurst diye geçiyor. Vardı, satın almıştım canım istiyor diye. Benim markette görünce sadece canım istiyor. Eve gelince unutuyorum ben onu, bir daha yapmıyorum. Hemen iyi, <laughs> iyi ki varmış. Hemen böyle airfryer'e kesikler atarak üzerine pişirdim. Ah, bir güzel salata yaptım. Salata dediğimiz bizim köyde öyle deriz. Yeşili. Yeşili yaptım. Domates, soğan, böyle acı biber. Değil mi kızım? Yağladık, tuzladık, afiyetle yiyorlar. Ben kaçtım, sen hemen geldin aslında. Peşim sıra geliyor ya. Çok acayip bir şey bu.
Ah, sevgi pıtırcığı nasıl mutlu oldu. Keşke size gösterebilseydim o ilk tepkisini. Yani sesinden anladınız da karanlık. O ışıklar da çalışmadı bir türlü. Normalde var böyle sensörlü ışığı ablamın ama kapatmışlar herhalde. Oh, yoruldum. Anca, anca yetiştirebildim bugün. Niye yetiştiremiyorum? Çünkü yarın sabah erken kalkmanın stresi var şimdi. Stres yapıyorum kendime. Aslında akşam saat kaçlara kadar neler yaptım ama işte bugün zar zor yetiştiriyorum. Öyle. Eti de yedim, turşuyu da içtim saat yedide. Artık göreceğiz neyin ne olacağını. <laughs> Hiç de umurumda değil gerçekten, çok acıkıyorum. Çok acıkıyorum yani saat ikide yemek yemek. Yiyebilirim ama işten çıkınca eve geleyim öyle yiyeyim. Yani işteki olmuyor. Saat on sekize kadar çalıştık. Ve gelince de markete uğradık ya. İşte o zamanımızı aldı. O yüzden böyle oldu bugün. Ama oldu bitti. Şimdi karınlarını doyuracaklar. Ben videoyu editleyeceğim. O arada bulaşık kaşık mutfağı toparladık mı yatıyoruz uyumaya. Umarım uyuyabiliriz. Uyamazsak da ay ilk uykusuz gecemiz olmayacak hayatımızda. <laughs> O yüzden hiç sorun yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.